Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifle geldim. Tarifim için bir dilim kavun kullanıyorum. Tam da mevsimindeyken aslında en sevdiğim tariflerimden bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kavunu dilimledim ve kaseye aktardım. Şimdi püre kıvamına getiriyorum. İçerisinde büyük parça kalmaması lezzetine lezzet katacaktır. Bize suyu lazım. Şimdi toplamda 1,5 su bardağı kavun suyu elde etmiş oldum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağı yapıştırmaz tavama aldım. 50 gram tereyağı ekliyorum. Tereyağı tam manasıyla erimemeli. Biraz karıştırıyorum. Ve sonrasında içerisine 1 su bardağı dolusu irmik ekliyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla tereyağını eritmedim. 1 tatlı kaşığı da un ekliyorum. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. İrmik helvası sever misiniz? Şimdi sizlerle kavunlu irmik helvası hazırlıyoruz. Bu arada sizin oralarda kavunlu ya da irmikli hazırladığınız yöresel bir tarifiniz var mı? Eğer varsa yorumlarda buluşalım. Muhakkak denemek isterim. Şimdi püf noktasından bahsetmek istiyorum. Eğer püf noktalara uyarsanız benim gibi bir sonuç elde edeceksiniz ve gerçekten inanılmaz lezzetli bir sonuç elde ettim. Şimdi karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Ocağımızı orta ateşe ayarladık. Ortadan biraz daha kısa doğru olsa çok daha iyi olur. Şimdi karıştırmayı hiç bırakmadan irmiklerin karamel rengine dönmesini sağlıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Kalp olur, çiçek olur, tercihinize kalmış ama mutlaka bekliyorum. İşte istediğimiz renge ulaşmış durumda.
Artık şerbetini verebiliriz. Ben öyle genellikle şerbet hazırlamıyorum. Direkt şekerini ekliyor ve suyunu ekliyorum. Burada da öyle yapacağım. Yarım su bardağı toz şeker ekledim. Yalnız özellikle belirtmek istiyorum. Eğer ki kullandığınız kavun çok tatlıysa içerisine şeker eklemeyin. Benim kullanmış olduğum kavun çok fazla tatlı değildi. Bu yüzden yarım su bardağı şeker ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi içerisine hazırlamış olduğum kavun suyunu ekliyorum. Karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Yavaş yavaş kıvamı oturmaya başlayacak. Sizlere de ileri sarmadan göstermek istiyorum. Bu aşamada da kıvamı iyice oturmaya başlıyor. İşte istediğimiz kıvam tam olarak bu. Bu kıvamı elde ettikten sonra artık ocaktan alıyorum. Şimdi ben şeklimi tamamlayacağım. Yalnız çok fazla yorum alıyorum. Sıcakken mi dondurmayı koyuyorsunuz ya da soğukken mi? Bu kısım tamamıyla tercihinize kalmış ama ben sıcak sıcak koyuyorum ki dondurma da biraz erisin. Tabii ki de tamamıyla erimiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Olması gereken kıvamda kalıyor. Ve işte kavunlu irmik helvamız hazır. Lezzetini gerçekten doya doya tadacağınız kavun aromalı bir irmik helvası hazırladık. Kavun aromasını da gerçekten çok güzel alıyorsunuz. Şimdi biraz toz fıstıkla süsledim. Artık afiyetle yiyebilirim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.